Sikim Sonic'çe. Si, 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 sikim Sonic'çe. Bir şeyler deneyeceğim. Kendimi kendim edeceğim. Adam edeceğim. Adam etmesem de, madam etmesem de bir şeyler edeceğim. Ne büyük ne küçük.
This motherfucker going scat.
Bir şeyler edeceğim. Sikim Sonic'çe edeceğim. Ama edeceğim. Bu kafayı edeceğim. Bu kafayı sikeceğim. Ama bir şeyler yapacağım. Bir şeyler yapacağım. Bu bir şeylere kayacağım. Bu bir şeylere, bu bir şeylere bir türlü kayacağım. Bir şekilde kayacağım. Bir şekilde kendimi o taraflara doğru atacağım, atacağım. Sonra ne mi yapacağım? Sandalyeme oturacağım ve izleyeceğim. Ne yapmışım lan? Ne yapmışım lan? Ne yapmamışım lan? Hiçbirinin bir önemi yok aklımda lan. Aklımdakini gerçekleştirebiliyorsam, gerçekleştiremiyorsam değil umurumda. Sadece gerçekleştirebiliyorsam, gerçekleştiremiyorsam da düşüneceğim. Neden yapamadım? Neden başaramadım? Neden bu yola koyulamadım? Sonra diyeceğim koyulamamışsın, yapamamışsın, aklını da çalıştıramamışsın, düşünememişsin, atılamamışsın, salak gibi kenarda kalmışsın, kaymışsın, kafana kaymışsın ama kenarda sadece kalmışsın. Sonra düşünmüşsün, düşünememişsin, anlamışsın, anlamışsın, anlamışsın saçmalığı. Sonra kenara çekilip de korkak gibi saklanmışsın. Sonra düşünüp de, düşünüp de kalmışsın orada, kala kala kalmışsın. Şimdi ne mi olacak? Yapacağım, yapacağım, devam edeceğim bir şekilde. Susturulsam da, susturulmasam da, sustursam da kendimi. Birazcık nefes alalım. Düşündüm, düşündüm, boşa. Düşünmedim, o da boşa, daha da boşa. En azından akıllıca bir şeyler at, zarlar marlar. En azından at, zarlar marlar. En azından olabilir, gelir belki sayı. Böyle Milan şansa bala göte mi olacak her şey? Ne güzelmiş, pes et. Çalışma, çabalama. Ne güzel la. Hiçbir şey olmasın senin için. Çünkü bir sikim yapmazsın. Bir sikim yapmayınca mı beklersin? Sen bir sikim yapardın en azından. Boşa yapardın ama yapardın. Boşuna kalkardın, boşuna koşardın. Boşuna idmanlara giderdin.
This motherfucker going scat.
Boşuna kendini yenerdin. Boşuna boşuna bir spor salonuna, bir idmana, bir koşuya, bir de kendi evinde idmana. Ama işte sonunda pes edeceksin ha. Pes edeceksin ha. Senin aklına sıçam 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 la. Pes etmeyeceksin. Sen düşünsen de, sen de çelişeceğim. Seni sikeceğim la.